Kar Kazaları 2 16 Aralık 2020 Yazan Mehmet Muzaffer İslam Seslendiren Zeynep Sena Kaya VMS Çığ İlişkili ve İlişkisiz Kar Altında Kalma Kazalarına Yaklaşım Kılavuzu 2017 Walden Medical Society'nin 2017'de yayınladığı Çığ İlişkili ve İlişkisiz Kar Altında Kalma Kazalarına Yaklaşım Kılavuzunun ikinci kısmı olan Resüsitasyon ile tekrar karşınızdayız. Kılavuzun birinci kısmına yazdaki linkten ulaşabilirsiniz. Çığ altında kalmış hastada da resültasyon. Çığ bölgesine resültasyon zorlu olabilir. Bir kurtarıcının, sınırlı ekipman ve personelin bulunduğu zorlu bir ortamda kardiyopulmoner resültasyon yani KPR ve ileri yaşam desteğine yani IYD başlaması gerekebilir. Eğer baş ve göğüs açıktaysa vücut tamamen çıkarılmadan önce resültasyon başlatılabilir. Çığ altında kalan hastalarda sağ kalım için prognostik faktörler varsa yaralanmanın ciddiyeti, gömülme süresi, Hava yolu açıklığı, vücut sıcaklığı ve sahada imkan varsa serin potasyum düzeyidir. Yakın zamandaki Retrospektif gözlemsel çalışmalar uzun süreli KPR ve ekstrakorporal yaşam desteği alan çığ kurbanlarının hayatta kalma oranlarının %11 gibi düşük bir düzeyde olduğunu bulmuştur. Kılavuzun uzun süreli KPR ve ECLS kriterlerini 2015 ERC kılavuzunda belirtildiği gibi anlatmış olması sebebiyle bu yazı 2020 kılavuzu ile teyit edilerek hazırlanmıştır. Kılavuzlar Bey restasyon çabasını ve arama kurtarma esnasındaki değerli iş gücü ve kaynak kaybını önlemek için hipotermik restasyon eşiğini 60 dakikadan az gömülü kalma ve 30 santigrat derece kor sıcaklığından yüksek sınırına koymuştur. Bu, de değer, bu değerleri aşan vakaların nörolojik sağ kalım ihmalinin oldukça düşük olduğu belirtilmektedir. Yaralanma olmaksızın tamamen kar altında kalmak. Eğer hasta gömülme sonrasında halen alert özellikle 30 dakika sonrasında hipotermi gelişmesi muhtemeldir. Vücut cevap olarak termoregülasyon sonrasında titreme ile tekrar ısınma sağlayabilir. Bu hastalarda nadir de olsa pulmoner ödem görülebilir. Etiyoloji negatif basınca bağlı pulmoner ödem ile hipoksiye bağlı sol kalp yetmezliğinin birlikte görülmesi olarak açıklanmaktadır. Öneri Tamamen gömülmüş hastalar hiç yaralanma olmaksızın çıkarılmış olsalar da hasta stabilize edilebilecek bir merkeze nakledilmelidir. Travma yönetimi Travma asfiksi ve hipotermiyi derinleştirebilir. Olası kafa travmaları, spinal yaralanmalar ve uzun kemik kırıkları genel kabul görmüş uygulamalarla değerlendirilebilir. Öneri Olası spinal yaralanmalar, Nexus veya Canadian C Spine Rules kılavuzlarına göre yönetilebilir. Hipotermi yönetimi Çığ altında kalmış, soğuk ve bilinci kapalı hastada orta veya ağır hipotermiden şüphelenilmelidir öneri, çığ altında kalmış hastalarda hipoterminin yönetilmesi VMS veya ERC kılavuzlarına göre yürütülmelidir. Restasyonun başlatılması çığ altında çıkarılan tüm hastalar hava yolu açıklığı, solunum ve dolaşım açısından değerlendirilmeli ve KPR yapmama indikasyonu yoksa gerekli tüm hastalara KPR başlatılmalı ve kurtarıcı eğitimli ise ileri yaşam desteği uygulanmalıdır. Eğer çığ altında gömülü kalma süresi 60 dakikadan az ve kor sıcaklığı 30 santigrat dereceden yüksekse kardiyak arrest büyük ihtimalle ya ya da asfiksiye bağlı olabilir. Bu hastalarda ısıtmaya gerek yoktur ve 30 dakikalık KPR ile spontan dolaşımın geri dönüşü sağlanamazsa sağ kalım şansı oldukça düşüktür ve resüsitasyon çabaları sonlandırılabilir. Eğer çığ altında kalma süresi 60 dakikanın üzerinde, kor sıcaklığı 30 santigrat dereceden düşük ve hastanın hava yoluyla açık ise kardiyak arrest hipotermiye bağlı olabilir ve ekstra ısıtma indikasyonu vardır. Ancak çığ altından kurtarıldıktan sonra kardiyak arrest olan hastaların yaşama ihtimalinin çığ altındayken kardiyak arrest olan hastalara göre daha yüksek olduğu unutulmamalıdır. Özellikle tanıklı ve veya hipotermiye bağlı kardiyak arrestlerde KPR süresini 30 dakikanın üzerine uzatma indikasyonu vardır. Eğer kor sıcaklığı 30 santigrat derecenin altında ve şoklanabilir bir ritim varsa defibrilasyon başarısız olabilir. Ancak bu hastalarda kor sıcaklığı 30 santigrat derecenin üstlerine çıkarılıp defibrilasyon yapılana kadar saatlerce dahi olsa KPR yapılma indikasyonu vardır. Önerim Eğer nabız alınamıyorsa ve KPR yapmama indikasyonu yoksa, kurtarıcılar KPR'ye başlamalı ve ileri değerlendirme yapılana kadar ileri yaşam desteği sağlanmalıdır. Önerim Eğer 30 dakika boyunca ROSC sağlanamadıysa, aşağıdaki istisnalar haricinde resütasyon sonlandırılabilir. Öneri Eğer çığ altında kalma süresi 60 dakikadan az, kor sıcaklığı 30 santigrat dereceden yüksek ve hastanın hava yolu açık ise kardiyak arrest sebebi hipotermi olabileceği için KPR'ye devam ettirilerek hasta ECLS kapasitesi olan bir merkeze sevk edilmelidir. Defibrilasyon Eğer olay yerinde bir defibrilatör varsa kurtarıcılar ritmi değerlendirmelidir. 30 santigrat derecenin altındaki hipotermik hastalarda hangi kor sıcaklığında defibrilasyonu başlaması gerektiği, defibrilasyon enerjisi ve kaç çok verilmesi gerektiği belirlenmiş değildir. Bazı çalışmalar 28 santigrat derecede dahi defibrilasyon başarısından bahsediyor olsa da klinik tecrübeler 30 santigrat derecenin üzerindeki kor sıcaklığında yapılan defibrilasyon sonrasındaki ROSC'nin daha stabil olduğu ve VF'ye bozulma riskinin daha az olduğunu göstermektedir. Kor sıcaklığı 30 santigrat derecenin üzerine çıkarılana kadar tekrarlayan defibrilasyonun ertelenmesi mantıklı olabilir. Çünkü her şok miyokardiyel hasara neden olmaktadır. Bu gibi durumlarda kor sıcaklığı yükseltilinceye kadar KPR saatler boyunca devam ettirilebilir. VMS'nin hipotermi kılavuzu 30 santigrat derecenin altındaki kor sıcaklıklarında defibrilasyon gerekliliği halinde yalnızca bir defibrilasyon önermektedir. Öneri Şoklanabilir ritim varlığında eğer defibrilatör mevcut ise standart defibrilasyon işlemi lokal protokollere göre yapılmalıdır. Eğer defibrilasyon başarılı olmaz ise lokal protokollere göre defibrilasyon devam ettirilebilir. Ancak hasta yeniden ısıtılıncaya kadar KPR 30 dakikanın üzerinde de olsa devam ettirilmelidir. İleri yaşam desteği Çığ altında kalmış ve bilinci kapalı olan bir hasta endotragal entübasyon ve solunum desteğinden fayda görebilir. Bu hastalarda travmatik beyin hasarı veya hipotermi olabileceği için fazla ventilasyona bağlı hipokapni sebebiyle oluşabilecek serebral kan akımındaki azalma zararlı olacaktır. Bu sebeple normokapni hedeflenmelidir. Yani entital karbondioksit basıncı 35 ila 45 mm civar. Eğer mevcutse IV veya enterosyoz ısıtılmış izotoniklerle resütasyon dolaşıma destek olabilir. Öneri Eğer çığ altında kalma süresi 60 dakikadan az ve kor sıcaklığı 30 santigrat dereceden yüksekse standart ileri yaşam desteği, eğer mümkünse volüm replasmanı, endotürakyal endipasyon ve normokapnik ventilasyon desteği uygulanmalıdır. Mekanik göğüs kompresyonu Mekanik göğüs kompresyonunun zor şartlarda ve uzamış transport durumunda normal KPR'ye göre daha yüksek kaliteli bas sağladığı gösterilmiştir. Öneri Eğer mümkünse zorlu ve uzun transport durumlarında mekanik kompresyon cihazları kullanılabilir. Gecikmiş veya araklı KPR Eğer güvenlik, kaynak yetersizlikleri veya kurtarma veya transport işlemi esnasındaki imkansızlıklar sebebiyle KPR sürekliliği bozuluyorsa KPR ertelenebilir veya aralıklı olarak yapılabilir. Ertelenmiş ve aralıklı yapılmış ve başarılı olmuş KPR vakaları bildirilmiştir. Bu gibi durumlarda Gordon ve arkadaşları ciddi hipotermik hastalardaki kardiyak arrest için kor sıcaklığına göre şu yöntemi önermiştir. Ciddi hipotermik hastada yani bilinmeyen kor sıcaklığı veya 20 ila 28 santigrat derece 5 dakika boyunca KPR yapılmalı. Gerekli ise ardından 5 dakikadan az olarak ara verilebilir. Kor sıcaklığı 20 santigrat derecenin altında olan hastalar için 5 dakikalık KPR sonrasındaki ar aralık 10 dakikaya kadar 10 dakikanın altı olacak şekilde uzatılabilir. Öneri Eğer sürekli KPR mümkün değilse 20 ila 28 santigrat derece arasındaki kor sıcaklığına sahip hastalarda 5 dakikadan uzun KPR, 5 dakikadan daha kısa ara vermiş şeklinde restasyon yapılabilir. Eğer kor sıcaklığı 20 santigrat derecenin altında ise aralıklar 10 dakikaya kadar uzatılabilir. Restasyonu ara verme veya durdurma kararı. Travma. Çığ durumunda travmatik bir kardiyak arrestin hayatta kalması oldukça düşük bir ihtimaldir ve şu ana kadar böyle bir vaka rapor edilmemiştir. Öneri. Eğer tamamen gömülü bir hasta travmatik bir sebepten kardiyak arrest olmuşsa kurtarıcılar restasyonu sonlandırmalıdır. Gömülü kalma süresi, kor sıcaklığı ve hava yolu tamamen gömülü hastalar eğer hava yolu açık değilse veya hava cebi yeterince büyük değilse hastalar muhtemelen 60 dakika içinde asfiksten hayatını kaybedecektir. Standart ileri yaşam desteği asfiksi olan hastada VOSC sağlayabilir ancak kalıcı nörolojik hasar riski vardır. Çığ altında kalmış apneik, nabızsız ve kor sıcaklığı 30 santigrat derecenin üzerinde olan olarak çıkarılan ve bariz travma bulgusu olmayan hastalar muhtemelen asfiksiden dolayı arest olmuştur. Kor sıcaklığı 30 santigrat derecenin altında olan ve hava yolu açık olan hastalardan ventriküler fibrilasyon, nabısız elektriksel aktivite, nabısız ventriküler taşikardi veya perfüzyon sağlayan bir ritme sahip olan tanıklı kardiyak arest hastaları yüksek bir sağ kalım şansına sahiptir. Öneri Çığ altından nabısız veya apneik olarak çıkarılan ve gömülü kalma süresi 60 dakikanın altında olan veya kor sıcaklığı 30 santigrat derecenin üzerinde olan hastalarda kardiyak ritme bakılmaksızın 30 dakika KPR sonucunda ROSC Re sağlanamazsa resütasyon çabaları durdurulabilir. Öneri Eğer çığ altından kurtarılan nabızsız, apneik hastanın hava yolu tıkalı ve çığ altında kalma süre 60 dakikanın üzerinde veya kor sıcaklığı 30 santigrat derecenin altında ise Kurtarıcılar çabaları çabalarını sonlandırmalıdır. Serum potasyumu Çığ altından kurtarılan ve resültasyon başarılı olduğu ve nörolojik sağ kalım olduğu bildirilen en yüksek potasyum düzeyi 6.4 mmol, mmol bölü litredir. Potasyum düzeyi 8 mmol bölü litre olan başka bir vakada ise r sağlanmasına rağmen sağ kalım olmamıştır. Öneri Çığ altında kalan ve serum potasyumu 8 mmol bölü litrenin üzerinde olan hastalar için Reskasyon çabaları sonlandırılabilir. Kurtarıcıların maruz kaldığı risk. Çığ bölgesinde artçı çığ hadiseleri, tehlikeli hava olayları ve bitkinlik, hipotermi veya soğuk ısırması gibi tehlikeli ek durumlar olabilir. Kurtarıcılar çığ kazalarına yaklaşırken mutlaka tedbirli davranmalıdır. Küçük ya da büyük olsun, bir kurtarıcı grubun ilk önceliği kişisel güvenlik olmalıdır. Diğer kurtarıcıların veya insanların güvenliği ikinci önceliktir. Öneri eğer kurtarıcılar arazi veya hava şartları nedeniyle risk altındaysa, ileri kurtarma çabaları risk ekarte edilene kadar ertelenmelidir. ECLS e bulunan merkeze transfer. Eğer mümkünse, kardiyak instabilisi olan ciddi hipotermik hastaların restasyonu için ECLS e faydalı olabilir. Travması olan hastalar bir travma merkezine sevk edilmelidir. Öneri, çığ altında kalmış, hipotermik olan ve kardiyak arrest veya kardiyak olarak instabil olan hasta eğer varsa mümkün olan en hızlı şekilde ECLS e olan bir merkeze transfer edilmelidir. Çığ ilişkili restasyon kontrol listesi Çığ durumunda VMS tarafından önlenen kontrol listesi yazıda bulunan şekilde gösterilmiştir. Bu kontrol listesi kurtarıcı tarafından sahada doldurularak hasta nakil edilinceye kadar hastanın yanına kalması amacıyla tasarlanmıştır. Dinlediğiniz için teşekkürler.